Merhabalar. Ali, bugün kimi konuk ediyoruz? Kimi konuk edeceğiz Ali? Sen tabii oradan konuşamıyorsun. Ali, bugün var ya bir duayen çağırdık biz buraya. Yani Türkiye'nin tanıdığı bir adam. Özellikle sesinden karizmatik bir sesi var. Kendisi ödüllü, radyo ve televizyondan ödül almış, ödül dağıtmış bir arkadaşımızı çağırıyoruz. Şu anda da kendisi nerede Ali? Tabii ki sen yine konuşamıyorsun Ali. Ali salla da yani konuştuğunu anlayayım Ali. Ali'ciğim kendisi Beyaz Radyo'nun genel yayın yönetmeni diyorum ama arkamdan böyle bir işaretler geliyor Ali. Erkut Aktaş.
Yani şu an var ya. <laughs> Hani alkış ama bu kadar kalabalığın içerisinde biraz alkış olsun yani.
Ya hani alkışlar hani.
Hani
Erkut'cuğum hoş geldin. Hiç sarılma sarılmam.
Mustafa abi hiç öpüşmeyelim.
Önüme gelene sarılırsam Ali ben ne yapacağım? Sarma gibi olacağım yani değil mi Ali?
Aa, Ali selamlar bu arada.
Aynen öyle. Ali nasılsın, iyi misin?
Bu arada en yakışıklı beni çekersen lütfen Mustafa abiye göre biraz daha derece yükseltirsek. Orada Photoshop mu diyorlar, ne diyorlar? Orada bir kamera ayarlarında o görsel ayarları biraz daha düzeltirsek çok sevinirim.
Evet.
Mustafa abi tantuni yemeye geldik yine.
Abi.
Yine diyorum biz çünkü buranın artık bağımlısı olduk.
Doğru söylüyorum da.
Yani devamlı geliyoruz artık tantuni.
İlk önce var ya, kasa kapının girişinde, tamam mı? <laughs> Kapının girişinden <laughs> fiş alıyorsun, hesabı ödüyorsun, buraya geliyorsun.
Fiş mi alıyorduk? <laughs> Fiş mi alıyorduk?
Erkut.
Aa.
Ha Mustafa nerede?
Veresiye olmuyor mu yani böyle?
<laughs> Yok, veresiye yok.
<laughs>
Bir de şu, kart da yok.
Ben Ali'nin üzerine yazdırsam onu defteri.
Ali biz biliyorsun değil mi?
<laughs> Öyle bir şey yapalım.
Kartla gezmiyoruz Ali. Kartla gezmeyiz biz kardeş. Kart yok bizde.
Şimdi illa gözlüğümü çıkarttıracaksınız. Peki.
Çıkaralım.
Neyse tekrar takıyorum. Şu an çok anlamsız oldu gözlüğü çıkarttım. <laughs> Peki bu arada gerçekten hani ben bu zamana kadar geçtiğimiz günlerde de Mustafa abiyle konuşuyorduk, sohbet ediyorduk. Ya dedim ki hani sen beni ağırlayacaksın, çok sorular böyle seni çok bunaltacağım, hani orada ağzıma ne geliyorsa onları söyleyeceğim dedi. Allah'tan o kadar ileri gitmedi, güzel şeyler söyledi ama
Saçları kestir. Saçları kestir saçları.
<laughs> bugün beraber tantuni yapacağız. Böyle biraz daha eğlenceli olsun, biraz daha keyifli olsun diye. Hem de ben devamlı yediğim, devamlı bağımlısı, müdavimi olduğum için bir de bu tezgahın başında bakalım bu iş nasıl yapılıyor. Biz hani bu işi yapan taraf olarak da bu işin lezzetinden ne kadar faydalanacağız. Gördüğünüz hemen sipariş geldi. Ben buradayım, görüyorsunuz işler hemen arttı. Bunu da belirteyim. Düt düt çalıyor yani şu anda.
Peki Erkut'cum seni bir tanıyalım.
Teşekkür ediyorum. Beni tanıyalım.
Ali bir tanıyalım değil mi? Erkut kimdir? Ne iş yapar?
Yani işte
Nerelerde koşturur?
Ne yapar, ne seslendirir?
Yani
Peki yani ne taklit eder? Ama taklitçiliği sevmiyoruz.
biraz önceden gelen şey...
<laughs> Geldi.
Bak görüyorsun.
Bak taklitçilik yaptı.
Ben biraz önce siz İbrahim Tatlıses'ten bahsettiniz. Ben oradan yola çıkacağım. Allah'ın yarattığı bir kulum işte diye. <laughs> Direkt olayı böyle tanımlayabilirim. Ben radyocuyum. İşin gerçeğini söylemek gerekirse bir radyo programcısı olarak buradayım. Radyo Beyaz'da akşam saatlerinde program yapıyoruz. Tabii başka radyolarda da duymuşsunuzdur sesimi veya da televizyonda mutlaka izlemişsinizdir. Bir yerlerde denk gelmişizdir. Ben aynı zamanda dizi oyunculuğu da yaptım. Televizyonda program sunuculuğu da yaptım. Hani birçok yönüyle sosyal medyada da karşınıza çıkmış olabilirim ama genel itibariyle kendimi tanımlamam gerekirse ben bir radyo programcısıyım. Hani düşüncelerini, duygularını, hissettiklerini kelimelerle anlatmaya çalışan, kelimelerle ifade etmeye çalışan birisiyim.
Çok güzel.
Ama tabii bizim radyo programında tek zorlandığımız bir şey var. Onu bahsedeyim. Yani bu tantuninin lezzetini kelimelerle ifade etmekte biraz zorlanıyoruz gerçekten.
Edemiyorsun ne? Gurultu geliyor. Gurultu geliyor.
Biliyorsun bizim Mustafa'yı adaşın aynı zamanda benim program partnerim de devamlı artık her gün burada olmaya başladı.
Evet.
Bilmiyorum farkında mısın?
Mustafa'yı davet ettim ama henüz gelemedi.
<laughs>
Herhalde eşini ekemedi yani.
O kaçırmaz. Kesin gelir. Yani bugün gece 12'de olsa mutlaka buraya uğrar.
Kaçırmaz, gelir değil mi?
Yani bir radyo programcısıyım.
Gelir tabii.
Hani beni öyle tanıyabilirsiniz. Dinlemek isteyenler olursa da Google'da veya da herhangi sosyal medyada bir Erkut Aktaş yazmanız. Bu nacizane hani bu insanoğlunu <laughs> tanımanız için de yeterli olacaktır. Bu arada burada olduğum için de çok heyecanlıyım, çok keyifliyim. Bir anda iştahım da kabardı. Yani burada hani bu eti böyle baharat. Bu arada Ali dikkat, bunları özellikle çek. Bu dit dit seslerini özellikle koy. Yani benimle program yaptığında buranın müşteri sayısının nasıl arttığını, siparişlerin nasıl arttığında lütfen bunları da yani oraya not olarak ekleyelim.
Ali, hani sen demiştin Erkut'u terleteceğiz diye.
<laughs>
Adam bizi terletiyor ya.
Yok, benden kaçar yok.
Ama bir dakika dur kardeşim.
Bir dakika, tamam.
Ama adam usta. Daha biz yolun daha merdivenin basamağında bile değil.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Adam ödüllü bir televizyon, radyo sanatçısı.
Evet.
Yani biz şimdi ödüllü.
Ödüllüyüm.
Bize de ödül getirdin mi? <laughs> Hani bize ödül? Ay getirdi.
<laughs> Bak şimdi bak.
Ödüle bakar mısın?
<laughs> Sizi yılın Tantunis ödülüyle <laughs>
<laughs> Erkut'cum çok teşekkür ediyorum.
yani bunu bir <laughs> temsil olarak <laughs> bunun içini dolduralım o zaman.
Bunun içi boş. Bunun içi boş. Bunun içi boş. Dolu. Dolu olsun abi. Boş. Ne yapalım biz?
Tamam peki dolduralım.
Ya adam bizi, Ali adam bizi gömüyor ya bizim tezgahımızda.
Bunu daha sonra dolduracağız. O not olarak. Tezgaha gelmeyelim.
Vallahi ya tezgaha da gelmeyelim Ali.
Bu arada Bu arada biraz önce sevgili Cüneyt'i yerken de izledim. Gerçekten çok iştahlı yedi.
Ya Cüneyt'i hiç görmemiş gibi yiyor abi ya.
Hatta hiç insan
Bir insan hiç mi görmedin bir yerde kardeşim ya?
yani bir sanatçı ağırlığı olur değil mi yani? Böyle bir insan biraz yavaş.
Ya hiç alakasız bir şekilde geldi yani.
<laughs> Biraz yavaş yer.
Böyle bir şey olmaz ki ya.
Yani yerken canımız öyle bir çekti ki hani burada şimdi boğazımda fark ettiyseniz sesim kısılıyor.
Ay ödülüm geldi. Bakar mısın ya? <laughs> Ali yaklaş. Ali yaklaş.
Yaklaş yaklaş.
Poflat. Suyuna poflat. Et yanıyor. Bura radyo programı değil abicim ya. Et yanacak. Ali yaklaş, Ali yaklaş.
Allah! Allah! Sese bakın.
Dök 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 dök.
Aman tanrım. <laughs> Evet.
Cüneyt'le biz demin var ya şarkı söyledik.
Evet, bu ödülü Uluçay Tantuni'nin sahibi sevgili Mustafa abiye bu kadar lezzetli tantuniler yaptığı için bir onur belgesi olarak takdim ediyorum. Yok, onur tabağı olarak <laughs> takdim ediyorum.
Kardeşim çok çok teşekkür ediyorum ama <clears throat> bak bunun şöyle bir şeyi var.
Ne var?
2016'da
Ben de korktum şurada altta şifreli başka bir şey mi yazıyor diye.
bak kendi imzaladığım tabağı da ben sana hediye ediyorum.
Vallahi ama.
Vallahi sana hediye ettim. Bak imzam da orada.
Bunu her zaman yanımda taşıyacağım. Teşekkür ederim.
İmzam da orada.
Ve tantuni yerken hep bu tabağı kullanacağım.
Evet. Olmadı mı Ali ama? Değil mi? Bak ne güzel imzam da orada.
Teşekkür ederim. Bir Japon selamıyla selamlamak istiyorum sizi. Teşekkür ederim.
Sen Asyalı falan mısın? Nerelisin kardeşim ya? Japon'a Mapon'a gittik. Ne işin var senin ya?
Tabii bir tarafımız Asyalı yani.
Ali gel.
Yani hani geçmişe, bayağı bir geçmişe gidersek Orta Asya'dan geldiğimiz söyleniyor yani.
Ali gel Ali. Ali gel, Ali gel, Ali gel. Ali çeksene ya.
<laughs> Öyle bir gerçeklik var. Ama tabii doğma büyüme Ankaralıyım bu arada.
Ankaralıyım diyeceksin kardeşim.
Ankaralıyım.
Ankaralıyım diyeceksin ya.
Ankara'dan yok gitmem lazım, o başka bir şeydi. Cüneyt'in şarkıydı, oradan çalmayayım ben onu.
Ya bırak onu da sahibi söylesin. Her şeyi de sen söyleme abicim ya.
<laughs> Ama şarkıyı söylerken bilmiyorum şey hissi geliyor mu sana da? Böyle bir hani dan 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 böyle bir o.
Yok şey çok ağır bir şarkı. Yani burada sevgilisine kızmış. Diyor ki ben daha Ankara'dan gideceğim diyor. Şimdi oradan
Ama işte oradaki duygusallıkla hani şarkının verdiği bende oynama hissi arasında bir tezatlık var.
şimdi ben şimdi şarkısını
Cüneyt'e yükleniyorum bu arada. Bak söyleyecek bir şey bulamadım, Cüneyt'e yükleniyorum.
Cüneyt'in şarkısını dinlediğim için şimdi tabii ustaların ustası da Oğuz Yılmaz'da unutmayalım. Oradan çıkıyor diyor ki Ankara'da kalman lazım diyor.
Bize dost kardeş lazım.
Bize dost kardeş lazım diyor. Vay benim kardeşim gelmiş. Hoş gelmiş, sefalar getirmiş.
Ay Mustafa abi. <laughs> Allah. Bugün şunu şöyle söyleyeyim, gerçekten daha önceden başka bir gün için planlamıştık ama bugüne kısmetmiş. Ben şunu söylemek istiyorum. Hani tantuninin lezzetini burada tattığınız zaman mutlaka bana hak vereceksiniz. Bunu burada olduğum için söylemiyorum ama en önemli şey belki de buranın daha çok gelinebilir olması, buranın belki buradaki lezzetin daha bir fazla olmasının esas nedenlerinden bir tanesi de bu adamın enerjisi.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bu enerji bu dükkanın her tarafına yayılmış durumda ve geldiğiniz zaman bunu da hissediyorsunuz. O kadar pozitif bir enerjisi var ki yani biraz kendinizi hüzünlü, duygusal, efkarlı, melankolik hissettiğinizde bu adam sizi alıyor, başka bir yere götürüyor. Bir anda böyle oynamaya başlıyorsunuz. Bütün ağırlığınızı kaybediyorsunuz. Böyle bir eğlence, bir mutluluk, garip bir his geliyor içinize. Ama gerçekten bunu tüm samimiyetimle söylüyorum.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.
İnşallah bu enerjini, bu mutluluğunu, bu güzelliğini hiç kaybetmezsin Mustafa abi.
Hep daim bütün ülkemiz olarak, bütün ülkemiz olarak.
İnşallah, inşallah. Biz dediğim gibi daha önce de buranın artık müdavimi olduk, bağımlısı olduk. Tantuni yemediğimiz zaman bir eksiklik hissetmeye başlıyoruz. Ama şunu da itiraf edeceğim. Bak bunu da söylemeden geçeyim. Bu da lütfen kayıtlara geçsin Mustafa abiyle ilgili. Dedi ki çok terleteceğim seni dedi. Orada sana öyle sorular soracağım ki sen dedi bana sorduğun sorular, radyo programında bana sorduğun sorular hey hey dedi. Ama gördüğünüz gibi program bitiyor ve ben bu programı ele geçirmiş durumdayım.
Ama Ali,
<laughs> Ve ben anlatıyorum ve
dur bir dakika, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur kardeşim, bir dur, bir dur.
soru da sordurmadım.
Ya Ali, demedik mi bu adam ödüllü diye.
Gördünüz.
Şimdi yani Mustafa ödülü yok ki, adamın yaptığı kaportacılıktan gelip tantuniciye geçmiş. Adam ödülünü al okumuş, üflemiş.
Bir dakika, bir dakika. Ama şunun güzelliğine bir bakın. Allah! Elime de yakışmıyor ha. Öyle mi dersin? Vallahi Allah! Bak şu an etrafta insanlar doldu. Şu anda siparişler 2 kat daha arttı. Allah Allah! <laughs>
Ekmeğimiz nerede?
Gel vatandaş. Peki bunun böyle tanıtımını nasıl yapacağız? Yani Mustafa abi, hani ben tezgahta özel bir şey söylememize gerek var mı?
Yani sen,
Mersin İsmail'den bir şarkı söylesek olur mu acaba?
O sen söyle, ben bilmiyorum.
Neydi ya? Ha var var. Aslında Cüneyt söylese ben böyle ben söylüyormuş gibi playback yapsam. Hani mektebin bacaları var ya, Mersin İsmail'le meşhurdur o. Hani mektebin bacaları vay le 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 vay le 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 vay le le vay.
Mektebin bacaları vay le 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 vay le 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 vay le le le. Ders verir hocaları uyanman can kurban.
Nasıl poz kesiyorum ama bak olaya bak. Ben de hemen kamerayı görünce poz kesmek ne derler?
Görmemiş işte. Biz genelde kamera görmediğimiz için, genelde mikrofonla konuştuğumuz için.
Arda yollarında güller açar dallarında, öyle bir yar sevmişem ki o kuşlar dallarında.
Larında, çarlarında <laughs> mişim ki Allah Allah Allah. <laughs> Burayı kesiyoruz. Burayı
<laughs> Gel gel kaçma gel.
Şimdi yeniden başlatalım.
<laughs>
<laughs> Evet.
Şimdi Erkut'cuğum, bütün konuklarımızın yaptığı gibi de en sevdiğimiz bölüme geldik.
Evet. Evet. En sevdiğimiz bölüme geldik.
Ali yaklaş Ali. Ali yaklaş.
Şimdi bir süper kahraman. Tantuni Man. İyi burayı iyi bakın şimdi. Allah! <laughs>
Ali yaklaş Ali.
Hokus pokus.
Ali yaklaş. Ali bu Erkut bizi terletti Ali.
Duy duy bu sesleri duy lütfen, rica ediyorum bunları Ali'cim özellikle kal.
Ali bizi
Cüneyt de hiç gelmedi, fark ettiysen hep bende geliyor. <laughs>
ya adam hareketiyle geldi. Kısmetli adammış akşam saatinde ya. Evet Erkut'cuğum, şimdi şu ekmeğimizi alıyoruz.
Evet. En sevdiğim bölüm.
Evet şuraya koyarız.
Teşekkür ederim.
Bir yağlayalım şunu şöyle güzelce. Ali yaklaş Ali, Ali yaklaş. Muhammed Ali Atan.
Ah. Hop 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 hop.
Adam şov yapıyor ya. Bakar mısın ya? Vay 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 vay, gördün mü hareket?
Vay! Hareket. Bu önemli.
Evet.
Bak şimdi bak. Ya ben buraya... Mustafa abi personel açığı var mı? <laughs>
Var var Erkut'cum, sen alacaksın zaten.
Personel açığı varsa
Erkut senden
gördün, bereketli de adamım. Yani bereketimle de geliyorum.
Erkut senden tek bir ricam var. Beni kırmazsın ne olur, etini azalt içine. Çok pahalı et. Erkut kardeşim ne olur ya. <laughs> Limon verin arkadaşlar. Bu adam doymaz ya. Limondan bağlı ağzını ekşitelim.
Ama bak ben fark etmedim değil, sen yeşilliği fazla koydun ki eti az koyayım diye bak.
<laughs> Benim kardeşim düşünür beni ya.
<laughs> İşte en sevdiğim kısım.
Ben şimdi Ali şimdi terliyorum ben.
Allah!
Ali tut bana tut. Ali şimdi ben terliyorum. Adam oh maşallah maşallah.
Başka diğer tezgahtan da <laughs> göz doymuyor artık yani o dereceye geldik. Oh!
Ali beni çeksen Ali, rengim nasıl değişti Ali. Beni çeksene, renk değişti.
Yalnız
Bak Ali bak, attığı ete bak ya. Her gelen konuk böyle atarsa ben ne yapayım Ali?
ama şunu söyleyeyim gerçekten. Şunu bugün bir kez daha öğrendim ki Tantuni'de yetenekliyim. <laughs> Yani radyoda yetenekli olduğum kadar Tantuni'de de yetenekli olduğumu bugün anladım.
Hadi sen bak işine de herkes kendi işine.
He?
Erkut ortak olacağız ortak.
At tuz at, tuz at, tuz.
Biz... Aa bir dakika.
Ya.
Sen şimdi taklit yapma dersin.
Tuz at. Yo asla.
O zaman
Başkası olma, kendin ol. Başkası olma lütfen.
ben de değişik bir şey yapayım şöyle.
Başkası olma, kendin ol.
Nasıl yaparız?
Böyle daha güzelsin.
Değişik bir şey yapsak.
Ya normal at sen ya.
Türk usulü diyorsun.
Türküsüyle abi at şöyle ya. Türküsüyle at. Ha.
Ve.
Tamam işte. Ha. Tamam ya.
Oh.
Şimdi şunu, bunu şöyle şöyle. İstersen ben sıkayım sana bunu.
Oh. Ay ay.
Ali çekiyor mu Ali?
Aman tanrım. <laughs> Tamam kes Ali, ben artık tamam. Oldu oldu tamam. <laughs>
<laughs> Bitti.
Tamam bu kadar yani artık.
Ali bizi hiç konuşturmadı. Cuma günü şimdi biz Beyaz Saray'a gideceğiz ya Ali. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Acı biberi dolduracağım. Erkut diyecek ki ekmek getir. <laughs> Bu var ya Ali, Erkut konuşamayacak mikrofona. Av, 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 av diye gelecek yanımıza.
Beni acı biberle susturabileceklerini düşünüyorlar ama asla.
Ali yeter, bundan bu kadar zaman kaybetmeyelim. Erkut'cum son...
Bunları çek Ali lütfen rica ediyorum. Al lütfen bak bunlar benim için önemli.
Erkut'cum son söylemek istediğim bir şeyler var mı kardeşim? Yayınımızı keselim artık.
Sizi çok seviyorum. Gerçekten tabii eğlenceli ve keyifli bir sohbet oldu Mustafa abiyle. Yani radyo programının dışında hani biz kendi içimizde de çok eğlenceli sohbetler ediyoruz. Bunu bir de kamera karşısında gerçekleştirelim istedik. Valla bu çok keyifliydi. Mustafa abi çok teşekkür ediyorum beni davet ettiğin için. Ben de aynı zamanda şu anda bizleri izlemekte olan herkesi Uluçay Tantuni'ye davet ediyorum.
Kardeşim benim.
Bu eşsiz lezzetin tadına mutlaka sizler de bakın. Benim adımı söylerseniz Mustafa abi indirim de yapacak. Onu da <laughs>
Ama şimdi bir
belirteyim diyormuşum son olarak.
Mustafa'm neredesin kardeşim? Gel de beni bir kurtar. Bir kurtar.
Ama herkesi de ben Uluçay Tantuni'ye davet ediyorum. İzlediğiniz için, bize katlandığınız için, daha doğrusu bana katlandığınız için ayrıca teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Radyo programında umarım ki tekrar buluşuruz sizlerle.
Sevgili kardeşim, şeref verdin. Çok teşekkür ediyorum.
Eyvallah Mustafa abi.
Hadi bakalım ekmeğini al.
<laughs> Bir dakika. Kapat kapat.
Şöyle. Şöyle hani Mustafa yapmıştı ya, böyle çıtır çıtır yapmıştı ya, biraz geride ya.
Ali sen kapat. Kapat.
Kapatma Ali, kapatma. Dur ısırığını al sana.
Kapat Ali kapat.
Ali dur kapatma. Hani Mustafa şöyle yapıyordu ya. Gel.
Kapatma Ali çek.
Çek Ali çek.
<laughs> Çek.
Hadi bakalım. Bismillah diyelim.
Ankara'da tantuni.
Heh, şöyle hafif şöyle gelelim. Kardeşim sen de ulu orta ya. Sofranın göbeğinde yemek yiyorsun ya.
Tamam ya tamam. Ama şimdi göstere göz.
Ama bir yemek yemenin de bir adabı var. Gir tepsinin içinde ye ya. Ali tamam kestik. Herkese iyi akşamlar. Çok teşekkür ediyorum. Kestik. Ali kestik kestik. Kes Ali kes. Ali bitti tamam. Ali ter peçete yok mu? Peçete verin yeter. Allah Allah. Ya Ali kes. Ali kes.